Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de asra yemin etmiştir. Asr, zaman demektir. Asr kelimesiyle Kur'an-ı Kerim'deki surelerden biri isimlendirilmiştir. Zaman öyle bir şeydir ki onda kişinin hayır ve şer olarak, itaat veya isyan olarak hareketleri gerçekleşir. Bu zamanın içinde kul Rabbine itaat veya isyan eder. Bütün tasarruflar ve hal hareketler zamanın içinde geçer. Zamanın içinde yaptığımız işlerden dolayı cennete veya cehenneme gideriz. Zenginlik ve fakirlik, korku ve mutmainlik hepsi zamanın içinde gerçekleşen tasarruflardır. Allah Tebareke ve Teala vardır ve birdir. İlmi pek geniş olandır. Kudreti pek yücedir. Kendisinden başka ibadet edilmeye layık olmayandır. Zaman da Allah Tebareke ve Teala'nın yarattıklarından bir yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle yarattıklarından dilediğine yemin eder ancak bunu insanlara yasaklamıştır. Bizlerin Allah'tan başka hiçbir şey üzerine yemin etmemiz caiz değildir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ki Allah'tan başkasına yemin ederse şüphesiz şirk koşmuş olur. Her kim yemin edecekse Allah adına yemin etsin. Madem ki Allah Azze ve Celle zamana yemin etmiştir, yüce olan Allah ancak yüce bir şeye yemin etmiş olabilir. Şereflilerin en şereflisi olan Allah ancak pek şerefli bir şeye yemin etmiş olmalıdır. İşte o zamandır. Bütün insanlar hüsrandadır. Ancak Allah'ın istisna tuttuğu, seçip ayırdığı, felaha erenlerden kıldığı bazıları müstesna. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmuştur. Şüphesiz insanoğlu hüsrandadır. Bu hüsran, kişinin Allah'ın dini olan İslam'a girmeyi reddedip, kafir olmasıyla ve günahını artıracak bir hayat yaşamasıyla olur. Böylelerinin akıbeti cehennemdir ve hem dünyaları hem ahiretleri hüsrana uğramış olur. İşte bu apaçık büyük bir hüsrandır. Sonra Allahu Teala bu hüsrana uğrayan gruptan güzel sıfatları bir araya toplamış olan kimseleri istisna tutar ve öyle der. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. İşte bunlar hüsrana uğramaktan kurtulmuş olan kişilerdir. Allah'ın rızasına kavuşmuş ve cennetine girmeye hak kazanmışlardır. O cennetler ki Allah'tan sakınan salihler o cennetlerin ehlidir. Onlar Allah'a iman etmiş kimselerdir. Onların kalpleri her türlü günahtan, şehvet ve şüpheden uzaktır. Onların kalpleri onlara Allah Tebareke ve Teala'ya tevekkülü, ondan istemeyi, ondan korkmayı, onu sevmeyi, onun vereceği mükafatları arzulamayı, vereceği cezadan uzak durmayı, onu sevip saygı duymayı ve onu yüceltmeyi emreder. Onların bütün azaları namazla bütünleşmiştir. Orucu, zekatı, sadakaları, güzel ve temiz sözler söylemeyi, hayırlı işler koşmayı, anne babalarına iyilik etmeyi, akrabalarla bağı sağlam tutmayı, insanlara ve diğer canlılara iyilikle muamele etmeyi alışkanlık haline getirmişlerdir. Onlar birbirlerine hakkı tavsiye edenlerdir. Saymış olduğumuz bütün bu güzellikler üzerine iyice düşündüğünüzde asr kelimesinin ne derin bir mana taşıdığını daha iyi anlarsınız.
Müslümanlar açısından oldukça değer verilen surelerden biri de Asr suresidir. Bu sure faziletleri bakımından okuyan kişiye türlü yararlar da sağlar. Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresi olan Asr, toplamda üç ayet-i kerimeden oluşmaktadır. Kısa sureler arasında olduğu için de birçok Müslüman tarafından ezbere bilinmektedir. Mekke döneminde nüzul ettiğine inanılan Asr suresinin çağ, ikindi ve uzun zaman gibi anlamları vardır. Sure adını ilk ayette geçen Asr sözcüğünden almaktadır. Bazı rivayetlerde ashab-ı kiramın din kardeşine her selam verdiğinde bu sureyi okuduğu bildirilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların doğru yolu izlemeleri gerektiğini farklı ayetlerde tekrar edilir. Asr suresi Kur'an'da geçen nasihatlerin ufak bir özeti gibidir. Bu bağlamda sure içerisinde kurtuluşun iman etmekten geçtiği bildirilir. İnsanlara da iyi işler yapmaları ve sabırdan şaşmamaları gerektiği konusunda birbirlerini uyarmaları gerektiği tembih edilir. Asr suresi ezberde bulunduğu müddetçe akla gelen her anda okunabilir. Bu surenin okunması Allahu Teala'ya sığınmanın bir yoludur. Kişinin yaşadığı herhangi bir sıkıntı ve hastalığa karşı da bu sureyi okuyarak Allah'a dua etmesi tavsiye edilir. Hazreti Muhammed'in hadis-i şeriflerinde geçtiği üzere Asr suresi faziletleri bakımından oldukça kıymetli bir suredir. Bu bağlamda Asr suresini yetmiş kez okuyanların tüm dertleri çare bulur. Bu sureyi okumaya devam eden kişinin çektiği sıkıntılar ve stres kaybolur. Allah'ın da izniyle ateşli hastalık geçiren kimseler şifaya kavuşur.